Hallacı Mansur bir gün vaaz ederken Resulullah isteseydi Miraç'ta bütün kulları cennete girmesi mümkün olacaktı diyor. Ağzından böyle bir sürçülisan zuhur ediyor, bir söz çıkıyor diyor. Orada Allah ona selam verdikte o dedi ki Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi diyor. Salih kullar demeyip de ibadillah deseydi hiç kimse cehennemde ebedi kalmayacaktı diyor. O gece alem-i manada Peygamber Efendimiz ona şöyle söylüyor. Ey Hallaç diyor, sen bilmez misin ki padişahın huzurunda bulunan kulları ancak padişahın irade ettiğini söyler. Ben ibadillahi salihini kendimden mi söyledim diyor. Affet ya Resulallah. Diyetini ödersiniz diyor. Enel hak sırrı zuhur ediyor. Yine kendinden gelmediği bir sözle aynı sözle imtihan olunuyor. O bedelini ödüyor. O sözü anlamayanlar ne bedel ödeyecek bilemem de. O bedeli öyle ödüyor. Çünkü diyor o sohbetinde Hallacı Mansur, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ فَتَرْضَى. Ne kadar isterse verecek. Onun razı oluşuna bağlıydı. Ve ala ibadillahi salihin demeseydi bütün kullar kurtulacaktı diyor. Salihler diye ayırdı. Ve o gece zuhur ediyor.